Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün 21 Haziran Salı. Bursa İsabey Kurban Pazarı'ndayız. Bugün hayvanları getiriyorlar buraya ilk günü. Size de biraz göstereceğiz. Elimizden geldiği kadarıyla göstermeye çalışacağız. Asistanımızla beraber. Yine beraberiz. Elimizden geldiğince çekim yapmaya, göstermeye çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi komple büyük baş. Küçük başlar daha gelmemiş. Burada birkaç yer boş. Oralarda dolacak. Gördüğünüz gibi şu anda hala sevkiyat devam ediyor. Getiriyorlar. İndirip boşaltıp gidiyorlar kamyonlar. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayvanlar gelmeye devam ediyor. Getiriyorlar. Evet, kurbanlık hayvanlar yavaş yavaş yerini almaya başladı. Gördüğünüz gibi burada büyük başlar var. Şöyle bakalım. Maşallah güzel de hayvanlar var burada. Şöyle göstereyim. Fiyat bilgilerini bir sonraki videoda göstereceğiz inşallah. Şu an hazırlık aşamasındalar. Evet, burası da başka bir bölüm. Burada da var güzel hayvanlar. Maşallah burası da kalabalık. Şöyle gösterelim. Ay maşallah. Burada da tosun gibi tosunumuz var bir tane. Şuna bakın arkadaşlar. Boy, poz, sal. Çok güzel hayvanlar. Maşallah maşallah. Şöyle bir gösterelim. Burada da biraz ufaklıklar var.
Şöyle. Pazar canlı olacak gibi. Nasip kısmet. Şöyle bir bakalım. Hayvan sahipleri hazırlıklarını yapıyorlar. Gemini, temizliğini falan ayarlıyorlar. Herkes işinde gücünde. Bir sonraki videomuzda da fiyat soracağız. Şu an herkesin işi başından aşkın. İlk gün olduğu için.